Merhaba arkadaşlar. Sayı kesir problemleri konu anlatım 3. derste kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu derste çözmemiz gereken örnekler. Örnek 23, 50 soruluk bir sınavda her bir net 3 puan değerinde ve her 4 yanlışta bir doğruyu götürmektedir. Tüm soruları cevaplandırarak 120 puan alan bir öğrenci kaç soruyu doğru yapmıştır? Net bilgisinden başlamakta fayda var. Netin kuralını hemen yazalım. Doğru eksi yanlış bölü 4 bir neti ifade etmektedir. Her bir net de 3 puan getirdiğine göre demek ki bu çarpımın sonucu 120 olmalıdır. Her iki tarafı da şöyle bir 3 ile daraltarak ifadeyi daha yalın bir şekilde dönüştürelim. Yani doğru eksi yanlış bölü 4 eşittir 40 olmalıdır. Toplamda 50 soru çözdüğümüzü biliyoruz. Doğru artı yanlış eşittir 50. O bilgiyi de ekledik. Bizden doğru sayısı istendiğine göre demek ki yanlışları uçurmamız gerekiyor. Üstteki eşitliği 4 ile çarparak toplarsak olay tamamdır. 4 tane D, 1D daha burada 5D olur. Y'ler tabii ki birbirini uçurur. 160, 50 daha 210 olur. 210'da 5'e bölersek doğru çözmüş olduğumuz soru sayısının 42 olduğunu bulmuş oluruz. Örnek 24. Manavdaki meyveler çürüyerek 1/3 oranında fire vermiştir. Buna göre maliyet hangi oranda artmıştır? Fire demek kayıp demektir. Zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Ben bu soruyu birazcık değiştirerek çözüm yapmak istiyorum. Biraz da test tekniği kullanmak istiyorum. Şöyle ki Eminönü'nden Üsküdar'a doğru geliyorum arkadaşlar. Evim çünkü Üsküdar'da. Bakıyorum ki Eminönü'nde bir tane manav arabasında elmalar gerçekten parlıyor. Ağzımın suyu aktı. Hemen yaklaştım. Dedim ki manav kardeşime bana 3 tane elma verir misin? Ve bana 3 tane elma verdi. Parlakları tarafından koydu poşete. 3 elma için ben arkadaşıma 3 TL verdim. Hemen bu bilgiyi bir ekleyelim öncelikle. 3 elma 3 TL. Ve tabii ki bir elma için vermiş olduğum fiyat nedir? Onu da ekleyelim hemen sağ tarafa. Bir elmanın bana maliyeti 1 TL. Ve köprüden karşıya geçtim. Üsküdar'dayım, eve geldim. Akşam yemek yedim. Elmalardan bir tanesi yemek için torbayı elime uzattığımda baktım ki elmalardan bir tanesi çürük. Hain oğlu hain çürük bir elma koymuş. Dolayısıyla onu çöpe atmak zorunda kaldım. Geri dönecek halim yok. Bu durumda ne oldu? 2 elma için ben 3 TL vermiş oldum arkadaşlar. Yani elmanın maliyeti bana kaça geldi? Bir elma 1,5 liraya geldi. Yani 3 bölü 2 TL. Maliyet hangi oranda artmış oldu? Bana birim maliyet üzerinden birim maliyetinin yarısı kadar arttığını görüyoruz. Yani şu şekilde ifade edersek daha güzel olur. 1 artı 1'in ne kadarı kadar eklenmiş? 3 bölü 2 olmuş. Bu soruluyor bizden. Buradan da soru işaretini çekerseniz yarım cevabına ulaşmış olursunuz.
Örnek 25. Yasin'in parasının Samet'in parasına oranı 4/5. Samet'in parasının Elif'in parasına oranı 1/2 ise Yasin'in parasının Elif'in parasına oranı nedir? Hemen bilgilerimizi yine ekleyelim. Yasin bölü Samet diyelim öncelikle. Eşittir neymiş arkadaşlar? 4/5. Diğer bilgimiz Samet bölü Elif eşittir 1/2. Gördüğünüz gibi iki ayrı orantıda ortak bilinmeyen kim? Samet. Samet burada 5 birim, burada ise 1 birim. Olmaz arkadaşlar. İkinci eşitliği demek ki genişletmemiz gerekiyor. Samet'i de 5 yapalım. İki tarafı 5 ile genişletirsek pay ve paydayı 5/10 olur bu kısım. Ve gördüğünüz gibi Yasin'in parası 4 iken Elif'in parası 10 liraymış. Yani hemen ekleyelim. Yasin bölü Elif eşittir 4/10'dur. Daraltmamızı yaparsak aradığımız cevap 2/5 olmalıdır. Örnek 26. Bir terzi aldığı bir miktar elbise siparişini 25 günde teslim etmeyi planlıyor. Günlük imalatını 15 elbise arttırırsa 10 günde sipariş ile birlikte 30 elbise daha fazla imal etmiş olacaktır. Buna göre terzi kaç elbise sipariş almıştır? Öncelikle terzinin günlük üretmeyi düşündüğü miktarı bir sembolle göstermeye çalışalım arkadaşlar. Günlük düşündüğü miktarımız x adet olsun. Bu durumda terzinin vermiş olduğu söz tabii ki 25x olmalıdır. Yani aradığımız bilgi bu arkadaşlar. Ve terzi imalata başladığında gaza gelerek günde x tane değil de x artı 15 tane üretmeye başlıyor elbise arkadaşlar günlük olarak. Bu durumda 10 gün sonunda üretmiş olduğu elbise vermiş olduğu sözden 30 tane daha fazlaymış. Bu denklemden de x'i çekerseniz x'in 8 olduğunu görürsünüz. İki tarafı 25'te genişletirseniz arkadaşlar 25x'in tabii ki 200 olduğunu buluruz. Örnek 27. 500 kilogram yük iki farklı araçla taşınacaktır. En çok 30 kilogram taşıyan araç her sefer için 8 TL, en çok 10 kilogram taşıyabilen diğer araç her gidiş için 3 TL alacaktır. Yükün tamamı en az kaç TL'ye taşınacaktır? Dikkatli bakarsanız arkadaşlar tabii ki birinci aracın daha iktisatlı, daha uygun olduğunu görüyoruz. Çünkü ikinci araç 30 kilogram için bizden 9 TL istiyor. Bu durumda birinci araçla kaç tur yaptığımızı bulmak için yapmamız gereken olay tabii ki 500'ü 30'a bölmek. Ve gördüğünüz gibi bölüm kısmı 16 çıkacaktır ve 20 kilogramlık yük de artacaktır. 16 kez birinci araçla gitmemiz gerekiyor. Yani 16 çarpı 8 artı 20 kilogramı tabii ki iki parça şeklinde 10 10 olarak iki tur yapmamız gerekiyor. 2 çarpı 3 lira da ikinci aracı veriyoruz. Ve gördüğünüz gibi toplam 134 liraya mal etmiş olduk taşıma işini. Örnek 28. Bir lokantaya giden Akif'in 60 TL'si, Yusuf'un 30 TL'si ve Mustafa'nın 50 TL'si vardır. Bu üç arkadaş 70 TL'lik hesabı paralarıyla doğru orantılı paylaşırsa Akif kaç TL öder? Öncelikle ceplerindeki miktarları bir yazalım arkadaşlar hemen. Akif cebinde bulunan miktar 60 TL.
Yusuf cebinde bulunan miktar 30 TL ve Mustafa cebinde bulunan miktar 50 TL. Ceplerinde bulunan paralarla orantılı olarak harcama yaptıklarına göre Akif'in ödediği miktar 6x dersem tabii ki Yusuf'un miktarı 3x olmalıdır ve Mustafa'nın ödediği miktar da 5x olmalıdır. Toplamda 70 TL ödediklerine göre ne oldu? 14x 70 ise demek ki buradan x değerimiz 5 olmalıdır. Bizden sorulan 6x bilgisiydi arkadaşlar. İki tarafı da 6 ile genişletirsek demek ki Akif'in ödediği miktar 30 TL olmalıdır. Örnek 29. Bir öğrencinin testte işaretlediği soruların 3 bölü 5'i doğru çıkmıştır. Yanlış işaretlediği soru sayısının tüm soru sayısına oranı 1 bölü 6'dır. Buna göre öğrencinin doğru işaretlediği soru sayısının boş bıraktığı soru sayısına oranı nedir? Burada tabii ki yine kesirli ifadeden faydalanmamız gerekiyor. Payda kısmında 5'i görüyoruz. Burada şu hatayı yapan arkadaşlarımızı da ben gördüm. Tüm soruların adedini 5'in bir katı olarak düşünenler oldu arkadaşlar. Ama yanlış. Dikkatli bakarsanız işaretlenen soruların 3 bölü 5'i diyor. Yani işaretlenen soruları 5'in katı olarak düşünmemiz gerekiyor. Hemen bu bilgiyi aşağı bir ekleyelim öncelikle. İşaretlenen soru adedi 5x olsun. Bu soruların da 3 bölü 5'i doğru olduğuna göre hemen onları da ayrıştıralım arkadaşlar. Doğru çözülen soru sayısı 3x tanedir. Tabii ki bu durumda yanlış çözülen soru adedi de 2x tanedir. Boş sorularımızı da B harfiyle gösterirsek ve soruya dönersek arkadaşlar yanlış işaretlenen soru sayısının yani 2x'in hemen bu bilgiyi ekledik. Tüm sorulara oranı. Tüm sorumuz nedir görüyorsunuz. 5 tane x artı b'dir. Oranımız 1 bölü 6'ymış. Buradan düzenlememizi yaparsak yani 12 tane x eşittir 5x artı b olmalıdır. Ve gördüğünüz gibi boş soru sayısı 7 tane x olmalıdır. Bizden istenen kısma geldiğimizde doğru çözülen soru sayısının boş sayısına oranıydı. Yani 3x bölü 7x bilgisi soruluyor. X'leri daraltırsanız demek ki aradığımız cevap 3 bölü 7 olmalıdır. Örnek 30. Düzenlenen bir yarışmada her yarım saatte yarışmacıların 1 bölü 3'ü elenecektir. 1,5 saatin sonunda yarışmacı olarak 48 kişi kaldığına göre başlangıçta yarışmaya kaç kişi katılmıştır? Her yarım saatte kalan yarışmacılar 1 bölü 3 ile çarpılacağına göre arkadaşlar demek ki 3 tane 1 bölü 3, 1 bölü 3, 1 bölü 3 düşünmeliyiz. 3 tane 1 bölü 3'te kesirin alt taraflarında 3, 3, 3 ne demektir? Tabii ki 27 yapar arkadaşlar. Yani yarışmaya katılan insan sayısını 27 ve 27'nin katı olarak düşünürseniz soru çok çok daha kolay bir şekilde dönüşür. Yarışmaya 27x kişi katılsın, bizden istenen zaten buydu. Ve yarım saat geçtiğinde 3'te 1'ini eledik arkadaşlar. Ne kadar kaldı? 18x kadarlık yarışmacı kaldı.
Bir yarım saat daha geçtiğinde 3'te 1'ini eledik. Yani 6x gitti. Kalan yarışmacı sayısı 12x tane. Bir yarım saat daha gittiğinde 4x eledik. Kalan yarışmacı sayısı 8x. Bu ifade 48'e eşitmiş ve gördüğünüz gibi x eşittir 6'dır. İki tarafı da 27 ile genişletirsek 27x eşittir. Aradığımız cevap 162 olmalıdır. Örnek 31. Bir parça telin ucundan 1 bölü 7'si kesilirse telin orta noktası 3 santim kayıyor. Bu telin tamamı kaç santimdir? Dikkatli bakarsanız burada iki tane kesirli ifade var arkadaşlar. Bir tanesi 1 bölü 7 tabii ki. Diğeri de orta nokta. Orta nokta demek 1 bölü 2'si demektir. Bu iki kesirli ifadenin paydasındaki ifadeler 2 ve 7. Dolayısıyla telin uzunluğunu 2 ve 7'nin ekoku olacak şekilde 14 ve 14'ün katı düşünürseniz soru çok çok daha kolay çözülür. Yani hemen bu bilgiyi bir ekleyelim öncelikle. Telin boyu 14x santim olsun. Telimizi şekilde de gösterirsek ve orta noktanın da şurası olduğunu düşünürsem demek ki şu kısmın boyu 7x olmalıdır. Sol tarafından da 1 bölü 7'si kadar kesildiğini düşünürsek 2x kadarını tabii ki kesmiş olduk. Kalan parçanın boyu da 12x olmalıdır. 12x'in orta noktası tabii ki 6x'tir. Gördüğünüz gibi şu kısımda 6x'tir ve buradan da şunu söyleyebiliriz. Önceki orta noktadan ne kadar kaydı arkadaşlar sağa doğru? X kadar. Bu x uzunluğumuz 3 santimmiş. Bu eşitliğin iki tarafını 14 ile genişletirsek 14x eşittir 42 santim olmalıdır. Örnek 32. Mustafa bir işin 1 bölü 3'ünü yaptıktan sonra aynı hızla 6 gün daha çalışarak kalan işin 1 bölü 4'ünü yapmıştır. Buna göre Mustafa işin tamamını bu çalışma hızıyla kaç günde yapar? Dikkatli baktığımızda yine 3 ve 4 gözümüzden kaçmadı. Dolayısıyla ekokları 12'dir. Yani demem o ki iş miktarını 12 ve 12'nin katı olacak şekilde düşünürseniz fena olmaz. Ben 12 birim olarak düşünüyorum ve işi de şöyle bir çizgiyle ifade etmek istiyorum. Öncelikle işin 1 bölü 3'ünü yapmış arkadaşımız, yani 4 birim kadarını bitirmiş. Dolayısıyla kalan miktar 8 birimdir. 8 birimde 1 bölü 4'ünü yaptığına göre hemen 10 da ekliyorum. 2 birim kadarlık işi de arkadaşımız 6 günde bitirmiş. Buradan yola çıkarak hemen orantımızı kurabiliriz. Arkadaşımız bu tempoda çalışma yaparsa, yani 2 birimlik bir işi 6 günde yaptığına göre 12 birimlik kadarlık bir işi kaç günde yapar? Doğru orantı olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Buradan da aradığımız cevap tabii ki 36 gün olmalıdır. Örnek 33. Belirli bir yükseklikten bırakılan bir top yere vuruşundan sonra bir önceki düşüş yüksekliğinin 2 bölü 9'a kadar yükselmektedir. Top yere 3. vuruşundan sonra 8 santim yükseldiğine göre başlangıçta kaç santimden bırakılmıştır? Topun başlangıçta bırakıldığı yükseklik h olsun. Birinci kez yere çarptıktan sonra top h çarpı 2 bölü 9 kadar yukarı zıplıyor. Ve tekrar aşağı inerek İkinci kez yere çarpıyor ve bu kez de h çarpı 2 bölü 9 çarpı 2 bölü 9 kadar zıplıyor. Yani h çarpı 2 bölü 9'un karesi kadar. Ve üçüncü kez yere çarpmasında ise h çarpı 2 bölü 9'un kübü kadar zıplıyor. Bu da 8 santimmiş. Şu 8 ile şu 8'i uçurursak gördüğünüz gibi h eşittir 9'un kübü olmalıdır. Yani aradığımız cevap 729'dur. Bu dersimizi burada bitiriyoruz arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde tekrar görüşünceye kadar hepinize iyi çalışmalar diliyorum. En güzel günler hepimizin olsun.